Arkadaşlar, hemen kısa ve faydalı bir video çekmek istedim. Kovaya adlı bir kamp ocağı. Gerçekten kullanışlı ve güvenilir. Made in Korea yazıyor. Bilmiyorum. Bana bir arkadaşım bunu hediye etti. Türkiye'de var mı bu bilmiyorum ama şu ana kadar kullandığım en iyi kamp ocağı diyebilirim. Yani kampa gitmek ve ateş, odun falan uğraşmak istemeyenler olursa gerçekten kullanışlı bir ürün. Dediğim gibi şimdiye kadar 10-15 kampta kullandım ve gerçekten çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. <clears throat> Üründen bende var bir iki tane daha olması lazım içeride. Eğer ilgilenen varsa yollayabilirim size de. Ücretsiz bir şekilde size temin edebilirim. Tamamen bir yardım, bir faydam olsun, bir yardımım olsun amaçlı. Eee tabii Türkiye'de de var bir sürü kamp ocakları ve gerçekten güzel fiyatlarda ama sadece bunu paylaşmak istedim. Başka şeyler arayışında olanlar varsa eğer. Teşekkürler.